Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gagliardi, iki numara, son yarışlarında gösterdiği performans dikkat çekici. Özellikle son beş yarışında iki kez birincilik elde etmesi, potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Ortho Star.
üç numara, önceki yarışlarındaki istikrarlı dereceleri ile öne çıkıyor. Yarıştaki en iyi performansı gösterme potansiyeline sahip.
Quality Storm.
dört numara, son zamanlardaki yarışındaki gösterdiği form ve jokeyi ile bu yarışta iyi bir performans sergileme ihtimali yüksek.
Commander's Coin.
iki numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, son derecelerinde iyi sonuçlar elde etti. Hem deneyimi hem de jokey performansı ile öne çıkmakta. Maravich, bir numara, çeşitli derecelerinde zaman zaman hayal kırıklığı yaratmış olsa da, potansiyeli ve düşük handikapı ile risk alınabilir bir seçenek. Decatur Street, yedi numara, son zamanlarda yükselişte olan bu at, son derece rekabetçi bir form sergiliyor ve jokeyi de deneyimli. Bu şartlar altında dikkat edilmesi gereken bir diğer seçenek.
Queen's Desire.
bir numara, son dereceleri göz önüne alındığında, üst sıralarda yer almayı alışkanlık haline getirmiş görünmekte. Uzun mesafelerde gösterdiği performansla dikkat çekiyor.
Carolyn's Angel.
iki numara, deneyimli bir at olmakla birlikte, bazı yarışlarda bekleneni verememiş olsa da son zamanlarda daha tutarlı bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekiyor.
Focaccia.
üç numara, genç yaşına rağmen önceki derecelerinde iyi bir eğilim göstermekte. Zorlu rekabet içinde kendine yer bulabilir.
Dreaming Girl.
beş numara, son yarışlarındaki performansı oldukça dikkat çekici. Geçtiğimiz yarışlarda yüksek sıralamalar alarak formunu gösterdi. Özellikle iki sıraya çıkarak potansiyelini sergiledi. Bu sefer daha iyi bir sonuç elde etme şansı yüksek.
Gatling Girl.
iki numara, geçmişte aldığı sıralamalar pek etkileyici değil. Ancak genç bir at olarak yeni fırsatlarla formunu geliştirme potansiyeline sahip. Yeni jokey ile uyum sağlarsa, sürpriz yapabilir.
Lily Rose Express.
bir numara, geçtiğimiz yarışlarda sürekli olarak ortalarda yer almasına rağmen, son sıralamaları dikkat çekmiyor. Ancak, mevcut handikapı ve daha az kilo avantajıyla, bu yarışta daha iyi bir performans sergileyebilir.
Stella D. Luce.
altı numara, son yarışlarında pek başarılı olmasa da, kilodaki artış ona ekstra bir avantaj sağlayabilir. Takımın jokeyi ile birlikte beklenmedik bir yarış çıkarabilme ihtimali bulunuyor.
Midnight Tango.
altı numara, son yarışında birinci olarak geldi ve formda olduğunu gösterdi. Güçlü bir jokey ile iyi bir performans sergileyebilir.
For the Girls.
yedi numara, son zamanlarda üst düzey dereceler elde etti ve iyi bir form grafiğine sahip. Bu yarış için yüksek bir potansiyele sahip.
Greatest Moment.
beş numara, bir önceki yarışında beşinci gelmesine rağmen, daha önceki derecelerine göz önüne alındığında potansiyeli yüksek, şansını zorlayabilir.
Spicy Italian.
iki numara, geçmişteki başarıları dikkat çekiyor. Dengeli performansı sayesinde yarışta üst sıralarda yer alabileceği düşünülüyor. Rigoberto, iki numara, son yarışlarında sürekli iyi dereceler elde eden at. Özellikle ilk iki sırayı tehdit ediyor. Formu oldukça iyi görünüyor.
Silver Sterling.
dört numara, önceki yarışlarında güçlü bir performans sergiledi ve aynı pistte iyi sonuçlar aldı. İyi bir şansı var.
Solar Power.
beş numara, önceki yarışlarından elde ettiği sonuçlar ile göz dolduruyor. Yüksek sıralama hedefleyebilir.
Reiteration.
sekiz numara, son zamanlarda birkaç kez podyumda yer aldı. Yeteneği ve deneyimiyle dikkat çekiyor.
Kennedy Heights.
dört numara, performansı oldukça istikrarlı olan bu at, geçmişteki yürüyüşlerinde genellikle üst sıralarda yer almış ve son yarışlarında da başarılı sonuçlar elde etmiştir.
Happy Match.
iki numara, son yarışının ardından formunu yükselten bu at, özellikle son sıralarındaki tutarlılığı ile dikkat çekiyor.
Pink Picture.
on dört numara, son yarışında güçlü bir performans sergileyen bu at, kazanma isteği ve potansiyeli ile öne çıkıyor.
Luna Yena.
bir numara, son dönemindeki form grafiği biraz dalgalı olsa da bu yarış için potansiyeli yüksektir. Özellikle de lastik hantallığı nedeniyle.
B. Swifty.
üç numara, geçmiş performansı ile dikkat çeken bu at, özellikle son yarışındaki başarı ile umut veriyor ve göze çarpıyor.
Daddy's Dreamin'.
on numara, son yarışındaki pozitif performansı ve handikapı ile kazanma için güçlü bir aday olarak öne çıkıyor.
Foxy Justice.
iki numara, yüksek sıralama geçmişi ve istikrarlı performansı ile dikkat çekiyor. Son yarışlarında elde ettiği sonuçlar onu ön plana çıkartıyor. Julie Forever. dört numara, deneyimli bir at olarak, geçmişteki iyi sonuçları ile şansını artırıyor. Pistin özelliklerine uyum sağlayabilir.
Estrella Brillante.
sekiz numara, son yarışlardaki performansı ile formunu bulmuş görünüyor. Orta sıralarda düzenli sonuçlar alarak dikkat çekiyor.
Midnight Caper.
dokuz numara, rölanti bir performans sergileyebilir. Önceki yarışlarının sonuçları, potansiyelini gösteriyor. Dikkat edilmeli.